Merhabalar. Bugün Banucuğum yine beraberiz. <laughs> Öğrenci koçumuzla. Bugünkü konumuz ne? Ee, çocuğunuz etkin ders dinlemenin yollarını biliyor mu? Etkin ders dinleyebiliyor mu? Dinleyemiyorsa niye dinleyemiyor? Bunları konuşacağız. Biliyorsun her programda aşağı yukarı tekrarlıyoruz. Okul seçimleri çok çok önemli.
Hı hı.
Çocuk için zaten önemli ama hani ebeveynler de belki çocuğun yaşadığı stresten daha büyük stres yaşıyorlar okul seçerken. Ve hangi okulu seçerlerse seçsinler neticede yine ucundan kıyısından bir yerden bir takviye gerekiyor. Hani dışarıdan da ama ders ama dershane bir şekilde bir takviye gerekiyor.
Hı hı.
Bu sanıyorum derste verilen bilgiyi tam etkin olarak e, içselleştirememekle ilgili diye düşünüyorum.
Evet.
Ne düşünüyorsun bu konuda?
Şimdi çocuklar zaten derste etkin dinleyebilseler bunlara gerek kalmaması gerekiyor.
Hı hı.
Yani eğitim sistemi bu şekilde.
Hı hı.
Yani çocuk etkin dinleyebilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bunun birkaç sebebi var. Şimdi onların üzerinde konuşacağız zaten ama bir tanesi de gerçekten eğer özel ders alıyorsa ya da anne baba evde der, destek oluyorsa çocuk böyle diyor ki derste ya dinlememe gerek yok.
Hı hı.
Nasıl olsa annem babam akşama anlatacak ya da özel hocam nasıl olsa anlatacak diyor.
Hmm. Hmm.
Bunu hani bilinçli olarak yapmasa bile yani o kadar dinlememe gerek yok demeye başlıyor.
Biz bunu yaşadık, evet.
Evet, bunu çok aile yaşamış oluyor.
Evet.
Hani iyilik olsun diye yapılıyor ama o zaman bu ders dinleme alışkanlığı kaybolmaya başlıyor.
Hmm.
İlk önemsenmemeye başlıyor.
Önemsememeye başlıyor.
Bunu hemen ilk, ilk yıllarda zaten bunun alıştırılması gerekiyor. Yani akşam evde annem babam bana bunu anlatacak tekrar diye düşünmeden orada bunu iyice öğrenmesi gerekiyor.
İşte çok önemli bir noktaya değindi Banu burada.
Hı hı.
Hemen ben kendi deneyimime de gittim. Ee, çocuklarımıza çözüm yaratırken, onların sorunlarına, onların adına çözüm yaratırken başka bir problem de yaratabiliyor olabileceğimizi bir düşünelim, tartalım, değil mi?
Evet. İyilik yaparken. Hı hı. Tabii.
Hemen biz pat diye çözümü atıyoruz ortaya ama başka bir problemi yaratıyor olabiliriz.
Evet. Tabii. Tabii çocuğun ders dinlemesine engel oluyoruz mesela.
Evet. Evet.
Derste öğrenmesine engel oluyoruz.
Hı hı.
Ne oluyor? Derste öğrenemediği için bu sefer evde hem maddi olarak ıı, kayıp hem de zaman, manevi olarak zaman kaybı da oluyor.
Hı hı.
Çocuk çünkü o vaktini okulda öğrenecek. Evde, evde yalnızca gerekirse tekrar yapması yetecek.
Hı hı.
Sonra hobilerine zaman ayırabilmesi gerekiyor. Ailesine, ailesiyle vakit geçirebilmesi gerekiyor. Ama derste etkin dinleyerek bunu sağlamamız gerekiyor.
Hmm. Bu sefer okula şey gibi gitmeye başlıyor, değil mi? Benim oğlum için söylemişti öğretmeni.
Zorunluluk gibi.
Sizin çocuk dedi E, memur gibi geliyor dedi. Yani hani bir kart basmıyor dedi.
<laughs> Evet.
Saati dolunca gidiyor. Ama buradayken e, ne yapıyor, ne etmiyor?
Burada değil.
Bedenen burada ama nerede belli değil zihnen.
Ruhen. Hı hı.
Demişti bana, evet.
Ne yazık ki çok öğrencimiz böyle. Böyle. Bir de kolejleri, o zaman da aileler diyor ki koleje para veriyoruz, özel derse para veriyoruz. Üstüne neden bir daha hala ben de destek olmam gerekiyor diyor.
Daha ne yapalım diyor, değil mi?
Daha ne yapalım diyorlar ama evet, birbirinden birini ayırmamız gerekiyor.
Evet. Daha ne yapalım? Kök soruna geri dönelim.
Evet, kök sorunda geri dönelim.
Evet.
Dersi derste öğrenmesi önemli.
Hı hı.
Bunun için çocukların öğrenme yöntemi, dinleme yöntemi araştırılması gerekiyor.
Hı hı.
Ona, ona bakmamız gerekiyor. Çocuk nasıl dinliyor? Hani öğretmenle göz teması kurarak mı ders dinleyebiliyor? Ya da ders sırasında belki, belki o testlerin sonucu çıkacak ki kalem çevirerek ya da not tutarak ders dinleyebilecek o öğrenci.
Hı hı. Hı hı.
Ya da öğrencinin öğrenme yöntemine göre bir gün önceden mesela akşamdan gelecek konuya hazırlık. Mesela beyni hazırlama yapıyor orada. Mesela o sonraki konunun bölüm başlıklarına, isimlerine bakıyor sadece.
Hı.
Ondan sonra ne oluyor? Beyne çıp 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 böyle şeyler açılmış oluyor. Kutu, tohumlar ekilmiş.
Tohumları ekiyor.
Ondan sonra biliyor ki ertesi gün bunları öğreneceğim diyor.
Hı hı.
Bazı öğrencilerin de öğrendikten sonra yirmi dört saat içinde tekrar etmesi gerekiyor. Mesela öğrenme yöntemi öyle de olabilir. Bunların hepsi farklı.
Hı.
Yani bunu, mesela kardeşindeki böyleydi, bundaki böyleydi ya da bende böyleydi, benim çocuğumda böyle olsun demememiz gerekiyor. Hepsinin öğrenme, bir ders dinleme yöntemlerine araştırıp ve saygılı olmamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Kimi de hareket ederek dinleyebilir hocasını. Hani böyle belki ayağını sallayarak dinleyebilir. Mesela o çocuğa öğretmeni sallanma oğlum dediğin zaman, şöyle otur dediği zaman tamamen dikkati dağılır.
Hı.
Dinleyemez. Dersi böyle oturup dinleme, dinleyemez o çocuğun. Öğrenme, dinleme yöntemi öyle olmadığı için. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Kaldı ki kaldı ki şöyle bir genel kanı da var aslında yapılan araştırmalara göre.
Hı hı.
Beden sabit olduğunda, hareketsiz kaldığında zihin de hareketsizleşiyor. Beden harekete geçmesiyle birlikte zihin, zihnin de hareketi hızlanıyor.
Hı hı. İşte o hız ya da ikisinin arasındaki oran da kişiden kişiye, çocuktan çocuğa, bireyden bireye de değişmiş oluyor böylece de.
Hı hı. Hı hı. Biz ne yapıyoruz? Çocukları oturtuyoruz sıralara.
Evet, otur böyle. Hı hı.
Otur dinle. Kalemle oynama, sağa bakma, sola bakma, öğretmene bak.
Tabii.
Değil mi?
Tabii. Mesela bir öğrencim vardı, istisna bir durumda ama yani sonuçta birlikte çalıştığımız bir öğrenciydi. Derste uyuyordu. Yani gerçekten uyuyordu. Ama e, o şey artık frekans değiştiriyor. Tam uyuma yapmıyor ama sordu, hoca sorduğu zaman hemen cevap veriyor.
Şekerleme.
Evet, yani o şekerleme anı, o yani beta frekans değiştirdiği anda öğrenme oluyor. Yani o hoca onu başına koymuş uyuyor olarak görüyor ama sorduğu zaman cevap veriyordu.
Hı hı.
Mesela biz onun öğrenme yöntemini değiştirdik.
Hı hı.
Yani öğretmeniyle de konuştuk.
Hı hı.
Ders çalışma yöntemini değiştirdik. Evde ders çalışma yöntemini. Yani hocayla da üç aile ve hoca ve öğrenci üçümüz anlaşarak onun yöntemini bulduk. Her çocuk.
Hı, yani onun yöntemine adapte mi oldu e, öğretmeni de?
Evet, yani eğitim sistemi değiştiremeyeceğimize göre hani uyum sağladık. Mesela çocuk öyle ders çalışamıyor.
Hı hı.
Çocuk e, ses kaydı alınıyor. Mesela okuyor tarih kitabını, ses kaydı ediyor. Anne baba da destek oluyor.
Hı hı.
Ses kaydı tutuluyor. O çocuk böyle uyku anını şekerleme yaparken dinliyor.
Hı.
Ve her şeyi biliyor oluyor. Bu dediğim gibi bu, bu çocuk için geçerli olan, her çocuğun yöntemi farklı. Bu o çocuk için geçerli olan bir yöntemdi.
Hı hı.
Yani kimi de not, mesela ben de not tutarak daha iyi dinlerim.
Hı, ben de öyle, evet.
Evet, mesela o, o, mesela kimisi de hiç kıpırdamadan dinleyebilir. O da bir yöntemdi.
Hı hı.
Bu çok önemli. Öğretmenlere de görevler düşüyor. Gene bir araştırma yapılmış.
Hı hı.
Bir sınıfta, Almanya'da yapılan bir araştırmada bir öğretmen girmiş içeri. Tamamen asık suratla böyle kaşlarını saçarak ders anlatmış.
Hı, görevini yapmış, çıkmış yani.
Görevini yapmış. Yani çok hiçbir somurtarak böyle pıt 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 dersi anlatmış. Dersten sonra hemen bakmışlar ne kadar öğrenme oranı olduğunu. Yüzde altmış çıkmış öğrenme oranı.
Hı hı.
Ondan sonra gene aynı öğretmen dersi anlatacak. Bu sefer çocuklara şöyle bir kurşun kalemi ağızlarına
Hı hı.
yerleştirmişler ve bütün ders boyunca, yani kırk beş dakika boyunca ağızlarında onu tutmuşlar.
Hı hı.
Öğretmen gene aynı şekilde asık suratla ders anlatmış. Çocukların öğrenme oranı yüzde yetmişe çıkmış. İlginç bir araştırma, bilim adamlarının yaptığı şu gö- gözümüzle ağız kıvrımımız arasındaki bu şu alan daraldığı zaman daha iyi öğreniyormuşuz.
Hı hı. Hmm.
Yani gülümsemenin önemi.
Gül, evet, gülümsemenin bedene gönderdiğimiz ve zihne gönderdiğimiz sinyal.
Evet, evet. Evet. Sonra üçüncü araştırmada da öğretmen bu sefer dersin on beş dakikasında bir espri yapmış, bütün sınıfı güldürmüş, bütün sınıf gülümsemiş. Ondan sonra öğrenme oranı yüzde seksene çıkmış. Yani öğretmenlerimizin biraz böyle espriden çok evet yaratıcılığını kullanma.
Yaratıcılığını.
Hatta şunu da söylemek istiyorum. Yine, yine bunu, bunu da bir öğrencimden öğrendim. Yani espri yapacak diye zorlamasınlar. Amaç espri yapmak değil de sınıfı gülümsetmek olmalı.
Hı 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 hı.
Çünkü çok kötü espriler yapan öğretmenlerinden de şikayetçiler öğrenciler.
Canım zaten espriyi görev icabı yaptığımız zaman kendimiz bile gülemiyoruz ki başkasının gülmesini bekleyemeyiz yani.
Evet, her şey olduğu gibi. Evet.
Ben kendi oğlumdan da biliyorum, işte bu yıl e, üniversite sınavına hazırlanırken dershaneye gitti. Orada e, gençlerin jargonunu kullanarak ders yapan bir öğretmen, arada işte doğal akışında esprisini de yapan bir öğretmenden çok daha kolay öğrendiğini kendi ifadesiyle e, gelip de daha ciddi, işte daha mesafeli ders anlatan öğretmenden çok daha zor öğrendiğini paylaşmıştı benimle.
Hı. Hı. Tabii. Sırf okulda değil, şeyde sunumlarda bile aynı şey.
Şu şey güzel ama şu deney e, bana şeyi hatırlattı.
Evet.
Şimdi biz eğlendiğimiz zaman anda oluyoruz, değil mi? Yani eğlendiğinde anda olmayan var mı?
Evet, evet, evet.
O an sürekli andayız. Eğlence boyunca. Bu da bedene hani hoş bir şey yaşıyorum şu anda, eğleniyorum mesajını verdiği için belki de anda tutuyor öğrenciyi ve bilgiyi evet çok daha rahat alıyor demek ki.
Hı hı. Evet, belki aç, bilgileri açık tutuyor bu şekilde. Evet, o yüzden öğretmenlerimiz sunum yaparken de eğitimlerde de öyle. Yani mesela neler daha çok aklımızda kalıyor? Böyle neşeli eğitimler. O, ya da sunum yapan kişi, yani gülümsetmesi, hani kahkaha tabii ki daha iyi de, yani gülümsetebilmesi.
Hı hı.
Gülümsediğin zaman daha iyi aklında kalıyor, dikkatini topluyorsun.
Eğlenerek, evet. Eğlenerek daha rahat öğreniyoruz.
Evet.
Bu, bu bir gerçek, evet.
Bir de e, Öğrencilerin de öğretmenini sevmesi önemli.
Hı hı.
Mesela o, o da çok belli yani. Öğretmenini sevdiği zaman çocuk daha iyi ders dinliyor.
Ne yapacağız orada? Şimdi bir insanı seveceksin dediğimizde bir karşılığı yok o insanda.
Evet. Hı hı.
Yani herkes herkesi sevecek, ondan hoşlanacak diye bir kaide de yok.
Evet, öyle bir şey yok. Evet.
Ne yapıyorsun böyle bir durumda?
Mesela bir öğrencim vardı. İspanyolca dersi çok iyiydi. O yıl İspanyolca hocası de- değişiyor. Başka bir hoca geliyor. Birdenbire dersleri kötü. Yani tek sebebi de hani İspanyolca hocama çok hiç hoşuma gitmiyor yeni hoca.
Hmm.
O dersi dinlemek istemiyorum. Hemen dersleri etkiledi zaten.
Hı hı. Çok yaygın bir şey bu, evet.
Şimdi evet, evet. Şimdi orada şey yap, yapılmaması gerekiyor. Hani anne babalara da onu söylemek istiyorum. Şey, mesela öğretmenini sevmiyorsa evet onunla birlikte ya evet ya öğretmen de iyi değil zaten. Çok eski öğretmenin daha iyiydi. Bu öğretmen iyi değil gibi evde konuşulmaması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani çocuğu daha çok böyle olumsuza odaklamamak gerekiyor. Tam tersine böyle çocuğu biraz e, olumluya odaklamak gerekiyor.
Hı hı.
Ben orada ne yaptım o İspanyolca öğretmenini sevmeyen öğrenciye? Dedim ki işte haftalık görüşmemdi zaten. Sen bana dedim bir hafta içinde İspanyolca öğretmenine ilgili dedim on tane olumlu bir şey getir dedim.
Hı hı.
Dedim evet olabilir dedim. Hani herkesi sevmemiz gerekmiyor. Böyle bir zorunluluğumuz yok. Hocanı sev diyemeyeceğim sana da. Olabilir seni sevmediğin yönler vardı, vardır ama sen bana dedim on tane sadece olumlu bir şey getir. Ay hayatta getiremem. Ya dedim ya getiremem getiremem.
<laughs> Yok ki nasıl getireyim falan.
Ya dedim bulursun bul bak araştırmaya çalış dedim böyle. Ay çok zorlandım hayatta bulamam edemem dedim. Tamam bir hafta dedim. Hani arkadaşlarına da sor hatta dedim. Tamam senin görevin on tane bulacaksın.
Hı hı.
Olumsuz yüz tane sayabileceğini biliyorum dedim ama o, olumlu da on tane bulacaksın dedim. Tamam dedi böyle burun kırın ederek. Önümüzdeki hafta geldiğinde şöyle bulmuştu. İşte ayakkabıları güzel. E, parfümü güzel falan. Yani başka bir şey yani bunlarla zorlamayla yani şey araştı. Yani sonuçta bakış açısını olumsuzluktan olumlu yani artık ders anlatırken olsa da bile hani ne olursa olsun böyle şey aa sonradan mesela şey çıkartmaya başladı.
Dışsal şeyler de olsa bir şeyler buldu.
İşte esasında güldü, gülümsediği zaman esasında güzel oluyormuş.
Hı hı.
Espri yap, yaptığı zaman <laughs> sanmıyorum.
Ya gülümsediğinde güzel olmayan insan var mı? Ben çok yaşarım o farkındalığı. Bir insana baktığımda işte asık suratlı çok ciddi, bir anda bir şey olur ve güler o insan. Bambaşka bir insana bakıyorum gibi hissederim. Birdenbire güzelleşir.
Evet.
Gülmek herkese yakışıyor.
Zaten işte buradaki şeyi de anlattıktan sonra artık eminim bütün öğretmenler daha gülümseyerek ders anlatacaktır. O öğrencim de mesela birdenbire olumluya yöneldi, derslerini toparladı. Yani yapılan hiçbir şey yoktu.
Hı hı.
Hani gene o öğretmenini sorsam gene sevmiyor diyecekti ama biraz bakış açısını artık hep olumsuz işte şu kötü bunu kötü dense evet o kötü olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Hani anne babalara söyleyeceğim ama olumlu ne olabilir?
Hı hı. Hı hı.
Olumlu, hani olumlu bir şey bulmaya başlayınca beyin O, odağını kaydırmış oluyoruz.
Hmm.
Tabii ki burada da senin de dediğin gibi biraz da öğretmenler de özellikle şu kurşun kalemi hatırlayıp yani biraz gülümseyerek ders anlatmaları ve gülümsetmeleri çok önemli oluyor.
Çok, evet. Evet, evet. Bu noktada şeyde değinmek istiyorum. Aklıma geldi şimdi. Hem öğretmenlerin hem de öğrencilerin yararlanacağı bir şey. Şimdi hem Kural Dışı Televizyon'unda Mucize Egzersizler diye bir program var.
Hı hı.
Her gün giderek zenginleşiyor. Çok kolay uygulanabilir pratik yöntemler, egzersizler sunuyor.
Evet.
Hem sağlığımızı korumak açısından hem de öğrencilere işte etkin dinlemek, konsantrasyon, konsantrasyonu arttırmak gibi çeşitli egzersizlerin yer alacağı bir program o.
De der, etkin ders dinleme için. Evet.
Ayrıca Bedenin Bilgeliği kitabı Nil'in orada bir sürü egzersiz var.
Hı hı. D V D'sine de uygulamaları var. Onları.
Hemen aklıma gelen orada işte zihin açmak, e, bellek geliş, bellek geliştirmek, konsantrasyon arttırmak.
Hı hı. Hafıza geliştirme. Evet.
Uyguladığımız burada, e, bazı öğrencilerimiz var ve yaşadıkları, e, sonuca, mucizelere kendileri de inanamıyor. Neden bunlar okulda öğretilmiyor diye tepiniyorlar sonra.
Evet, kesinlikle. Hı hı.
E, çok faydalanacağınız kaynaklar bunlar. Aklınızda bulunsun.
Tabii kendi yöntemlerini geliştirebilirler. Çünkü eğitim sistemi değiştiremiyoruz ama bu küçük küçük mucize egzersizlerle onlarla eğitimde daha iyi ders dinlemeye başlıyorlar.
Hı hı. Tabii biz bunlara mucize diyoruz. Aslında mucize değil. Hani bedenin doğal hali bu ama neden mucize? Çünkü böyle bir sorun yaşadığımızda biz çok böyle devasa büyütüyoruz o sorunu ve bu, bu bize yapışıyor etiket.
Hı hı.
Hani ben iyi bir dinleyici değilim. Ben öğrenme zorluğum var.
Evet, ben derste dinleyemiyorum diyor mesela.
Evet, işte matematiğe kafam basmıyor gibi senin yazılarında da değindiğin gibi.
Evet. Evet.
Oysa çözümler o kadar uzakta değil, o kadar kocaman değil, minicik adımlarla çok kısa süren, çok kolay uygulanabilen bazı egzersizlerle öyle bir sonuç elde ediyoruz ki sonra ona mucize diyoruz.
Hı hı. Küçücük, evet. Hı hı.
Aslında hayat çok kolay, biz zorlaştırıyoruz değil mi?
Evet, zorlaştır.
<laughs>
Bir de daha da zorlaştırmakla uğraşıyoruz yani. Kolaya, işte burada da bile olumluya odaklanmamız gerekiyor. Nasıl çözeriz bu sorunu diye.
Aynen öyle. Aynen öyle. Burada tabii, e, ebeveynlerin de kendine çıkaracağı çok, e, ders var, farkındalık var.
Evet. Hı hı.
Öğrencilerin de, öğretmenlerin de. Aslında bu bir ekip işi.
Tabii.
Yani çocuktan sadece öğretmen ya da okul sorumlu değil ya da anne baba sorumlu değil.
Hı hı.
Herkesin kendine düşen sorumluluğu var ve burada el birliği yapmak çok önemli değil mi?
Evet, birbirlerini suçlamak yerine el birliği yapmak gerekiyor.
Senin Hı, senin az önce anlattığın örnekte hani öğretmeni de işin içine alarak bu çocuğun öğrenme yolu bu, buna uygun davranalım diye.
Evet.
Hani öğretmenin de orada işbirliği yapması çok güzel bir şey.
Kabul etmesi tabii. Hı hı.
Çünkü o da ne yapacak? Bu çocuk beni dinlemiyor deyip kişisel algılamak yerine bu çocuğun öğrenme yolu bu.
Ha, evet, bir de o, o vardı.
Yani bunu bildiğimde bunun benimle ilgisi yok kısmından özgürleşiyorum zaten. Değil mi?
Hı hı.
Benimle ilgisi yok, bu onunla ilgili diye.
E, öğretmen de verebildikçe zaten mutlu oluyor.
O da kendini iyi hissediyor. Evet.
E, birbirini tanıma yolunda da güzel adımlar bunlar. Değil mi?
Hı hı. E daha empati kurabilmiş oluyor.
Birbirini, evet, yakınlaştırıcı ilişkiler.
Oradan da tabii daha sevgi dolu bir ilişki oluyor. Daha kolaylaşıyor tabii herkesin işi.
Evet.
Öğretmenin anlatışı, öğrencinin alışı, anne babanın da ikisine bakışı hepsi kolaylaşıyor ve sevgi ortamı oluşmuş oluyor.
Hı hı. Hı hı. Aynen öyle. Şimdi biz tabii öğrencileri konu alıyoruz burada. Ee, ama hemen aklıma gelen bir örneği paylaşayım. Benim aklımda çapadır o, sahibciğim sağ olsun söylemişti bana bir gün. Bizler de tabii her gün yeni bir şeyler öğreniyoruz.
Hı hı.
Biliyorsun öğrenme, öğrenme becerisi doğuştan getirdiğimiz ve merakla giderek beslenen bir duygu.
Ömür boyu öğrenme. Evet. Hı hı.
Ve e, bizim de her gün yeni öğrendiğimiz şeyleri nasıl daha kalıcı hale getirebilirizle ilgili bu egzersizlerin dışında şöyle bir şey önermişti Saim bana ve işe yarıyor, denedim.
Hı hı.
Demişti ki bugün yeni bir bilgi öğrendin. Şimdi bunun kalıcı olmasını istiyorsun.
Hı.
Ne yapabilirsin? Aynı gün içinde öğrendiğin bilgiyi akşam eve gittiğinde tekrarla yirmi dört saat içinde.
yirmi dört saat için. Evet.
Sonra üç gün içerisinde bir kez daha tekrarla ve sonra bir hafta sonra yeniden tekrarla.
Hı hı. Hı hı.
Sadece bu üç tekrar öğrendiğin o yeni bilginin hafızanda yüzde seksen yüzde doksan arasında kalıcılığını arttırıyor.
Hı hı.
Hani bu bile minicik bir ipucu ama hepimizin yararlanabileceği bir şey.
Evet.
Yöntem çok yani, yeter ki biz yapmak isteyelim.
Tabii uzun çünkü bir şey öğrendiğimiz zaman kısa süreli hafızaya alıyoruz. Bunu bu, bu, bu tip basit bir teknikle de uzun süreli hafızaya alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O da çok önemli öğrenciler. Çünkü bugün öğrendiklerinden seneye sınavda çıkacağı için ya da daha sonra çıkacağı tekrar tekrar öğrenerek vakit kaybetmemeleri gerekiyor.
Hı hı.
Yani öğrendiklerini bu tek bu teknikle mesela uzun süreli hafızaya alacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Tekrar tekrar çalışıp zaman kaybetmemiş olacaklar.
Hı hı.
Bir de bu tekrarın şeyi de önemli. Yatmadan önce bir biraz önce örnek verince bana da çağrışım yaptı. Uyumadan önceki kırk beş dakika çok değerli.
Hı hı.
O kırk beş dakikada yaparsak bu tekrarı uzun süreli hafızaya daha çok alıyoruz. Bununla da ilgili bir araştırma yapılmış. Bu araştırmada da e, uyu, önce okuldan gelince televizyon seyretmeyle te, daha sonra televizyon seyretme arasındaki fark. Yani okuldan geliyor çocuk önce ders çalışıyor sonra televizyon seyrediyor sonra yatıyor ya da önce televizyon seyrediyor sonra ders çalışıyor sonra yatıyor arasındaki farka bak bakmışlar.
Hı.
Uyumadan önce ders çalışma ya da ders tekrarı yapan öğrencinin hafızasına daha çok kalıyormuş. Yani kısaca yatmadan önceki kırk beş dakikamızı televizyon ya da internette geçirmek yerine bu tekrarı biraz önce bahsettiğim gibi mesela o günün tekrarını yapılabilir. Ya da evet ya da ezber alacağımız bir şeyi tekrar edebilir.
Bu beni hiç şaşırtmadı bu bilgi. Hmm.
Çünkü uy- uyumadan önce o frekans değiştirdiğimiz için bilgiyi alıyoruz.
Hmm. O var, bir de şu var, hani yapılan araştırmaların gösterdiği uyumadan önceki özellikle son on dakika çok önemli diyorlar. Yani o on dakika zihnimizi hangi düşüncelerle besliyoruz?
Evet. Evet.
Çünkü uyku kalitemizi doğrudan etkiliyor.
Hı hı.
Neden?
Çünkü uyuduğumuzda artık e, kumanda bilinçaltına geçiyor ve içeri ne attıysak onu bütün gece çalıştırıyor, öğütüyor, sağdan alıyor, sola koyuyor, bir şeyler bir şeyler oluyor içeride, onu harmanlıyor.
Bütün gece çalışıyor.
Onu öğütüyor sabaha kadar. E şimdi derste de öyle.
Hı hı hı.
Yani yatmadan önce eğer derslerimize ya da notlarımıza öğrendiğimiz yeni bilgilere göz gezdiriyorsak onların prosesi yaşanıyor içeride.
Evet, çünkü öğrenme uykuda oluyor esasında.
Hı hı.
Yani bütün o bütün sinapslar, sinir uçları ve bilgileri taşıma hep hepsi uykuda oluyor onların.
Hı hı.
O yüzden dediğin gibi de uyumadan önce de televizyon mesela, televizyon açık uyuma falan o yüzden çok sakıncalı.
Oo, o çok tehlikeli bir şey, evet.
Evet, evet.
Dinlediğimiz her şey direkt bilinçaltına gidiyor.
Evet, kim bilir neler gidebilir yani çok da tehlikeli.
Evet, evet.
Hem tehlikeli hem de sakıncalı bu, bu açıdan, bilgiyi almak açısından da sakıncalı.
Hı hı. Yani farkında yaşamak, minik minik e, püf noktalara dikkat etmek, değil mi?
Evet. Hı hı.
Bunların hepsinin toplamı çok şey fark ettiriyor hayatımızda.
Evet. Evet, yani dersteyken dersi dinlemek, yani gerçekten şimdi madem oradasın, anında olup dersi dinleyebilmek, ona hem zaman hem şey kazandıracak, zaman kazandıracak en önemlisi çocuklara.
Hı hı. Hı hı.
Sonra da hobilerine zaman ayırabilecek, ailesine zaman ayırabilecek, kendine zaman ayırabilecek, başka şeylere zaman ayırabilecek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ödüle odaklamak değil mi?
Evet.
Ee, öğrenciyi bedelden ziyade ödüle, evet, evet, evet.
Ve, ve, ve de, bu sefer ödüle odaklanmış olacak çocuklar da.
Çok daha az e, eğitim saatiyle çok daha verimli.
Evet, etkin ders dinleme.
E, evet.
Yani orada olmak ya neydi, memur mu demişti?
Ha, evet, evet.
Memur gibi gidip gelmek yerine hani orada olup etkin ders dinlemenin önemi ortaya çıkıyor ders başarısında.
Evet. Hı hı. Çok güzel. Teşekkür ederiz Banucuğum.
Ben teşekkür ederim.
Yine çok yararlı, faydalı bir e, görüşme yaptık bugün. Sohbet yaptık. Umarım sizler de faydalanmışsınızdır ekran başından. Görüşeceğiz yine diyorum. <laughs> Bu arada sorularınız varsa, yani Banu'nun da alanına girecek, sormak istediğiniz sorular varsa lütfen bize iletin. dilek et kuraldisi nokta t v adresinden bize ulaşabilirsiniz. Buradan ekran başından Banu ile burada sohbetle açarız, konuşuruz. Sizin vasıtanızla başka arkadaşlar da faydalanmış olur. Çünkü yaşadığımız sorunlar, inanın sadece bizim yaşadığımız sorunlar değil, ortak sorunlar aslında.
Evet.
Biz sadece biz yaşıyoruz zannediyoruz. Başkalarına da ışık tutmuş oluruz böylece. Görüşmek üzere.